Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Oh.
Bu okul yanındaki Sarıgazi Anadolu Lisemiz, o da 30 derslikli, burası 44 derslikli, 26 atölyesi var. Peki bu eser nasıl ortaya çıktı? 2006 yılında Sayın Cumhurbaşkanımız bu mega kentte 1999 ve öncesindeki kaç tane okul varsa, ki sayısını söyleyeyim, 1322. Bunların her birine yine 2006 yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın bizzat talimatlarıyla kurulan İstanbul Proje Koordinasyon Birimi, valiliğimizin koordinasyonunda tek tek bütün okullara gidildi, zeminlerine, binanın dayanımına bakıldı ve ne yapıldı biliyor musunuz? 722 okulumuz güçlendirildi, kullanılıyor. 344 okulumuz yıkıldı, yeniden yapıldı. Tıpkı bu okul gibi. Peki o 1322 okuldan geriye ne kaldı? 86 tane okulumuz kaldı. Yani 86 okulumuz kaldı. O 86 okulumuzu da inşallah biz 2023 yılı içerisinde tamamlayacağız. Bu okul çok güzel oldu diyoruz. Ama ismi de çok güzel oldu. Bir mezarı dahi olmayan Yüzbaşı Yusuf Kenan'ın adı ilelebet artık bu okulumuzla birlikte yaşayacak inşallah. Yüzbaşı Yusuf Kenan'ın adı Sancaktepe ilçemizde, bu ilçemize ve okulumuza da çok yakıştı. Okulumuzun girişini gördünüz. Sanki bir okulu değil de adeta özel bir müzeyi geziyor hissine kapıldınız değil mi? Balmumu heykeller, Yüzbaşı Yusuf Kenan'ın cephedeyken eşi Zehra Hanım'a gönderdiği o asırlık mektuplar, siyah beyaz fotoğraflar ve o ince ince düşünülen detaylar. Bu güzel okulumuzun gerek yapımında, gerekse Şehit Yüzbaşı Yusuf Kenan'ın okulumuza adının verilmesi sürecinde emeği geçen, canla başla çalışan herkese ayrı ayrı en kalbi duygularımla teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet, biraz isimlendirelim mi? İPKB'den sorumlu benim mesai arkadaşlarım, vali yardımcılarımla Gökhan Bey'i ve oradaki arkadaşlarını İPKB'nin, onlara teşekkür ediyoruz.
Bugün İstanbul Sismik Riskin Azaltılması ve Acil Durum Hazırlık Projesi kapsamında yıkarak yeniden yaptığımız bir okulumuzun açılışını yaptık. Sayın Valimizin ve bu okula adını veren Şehit Yusuf Kenan'ın ailesinden katılımcıların olduğu çok anlamlı bir tören yaptık. Mesleki ve Teknik Anadolu Lisemize Şehit Yusuf Kenan ismini verdik. Hep eşi Zehra Hanım bir mezar taşı yok diye yakınırmış. Artık şehidimizin de İstanbul'da Sancaktepe'de bir mezar taşı var. Bu okuldan da inşallah vatanına, milletine hayırlı evlatlar yetişsin. Bu vesileyle de Çanakkale şehitlerimizi andığımız 18 Mart Şehitler Haftamızı da kutluyorum.